兄さんの叶えられなかった夢、俺が 絶対叶えてみせる。
Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün D C'nin haberi düştü sabah ve on iki buçukta da From the Developers kısmına geldi Club'ın. Bunun analizini yapacağız, ön bakış atacağız. Oyunun analizini yapacağız ve son olarak da bizim atacağım atacağım dediğim fest ticket'larım var. Kalmıştı onlar bir türlü. Onları atacağız ve öyle bitireceğiz. Bakalım videoda bir sorun var mı? Videoda bir sorun yok görünüyor. Son birimizi yapalım. Geri buradan ee, çıkacağız. Club'ın Discord'una döneceğiz. En son gelip ticket atacağız buradan ama tabii ki. Öncelikle şurada update info var altı nokta üç. Bunun hepsini yazmışlar. Ee, Club'cığımızın Discord'una. O yüzden buraya bakmayacağız. Onun dışında şurada Daily Mission var. Burada bir iki tane şey var. Bir tanesi Time Attack geri geliyor. Görüyorsunuz. Yani yok yani. Bunu milyon kere verdiler. Gene aynı şekilde getiriyorlar. Çöp. Çöp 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 yani. Revival'dan başka, başkalarını da alabilirsiniz. Bir de o mission'lar bitecek. Onları tamamlayın. Yeni şeyleri de buradan alacağız. League Mode update'i var. Onu da oraya yazmışlar. Ama yine buradan bakalım hadi League Mode'a. League Mode'da e, biliyorsunuz artık manuel olarak da deck point'leri alabileceğiz. Yani full oynuyorduk ya, pat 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 atıyorduk golleri. on iki taneden gol yani. on ikiden fazla gol ben atmadım hayatımda hiç. Otomatikte. At, attıysanız çok şanslı olmanız gerekiyor yani. Çok zor çünkü. on atıyor, on atıyor falan. Maksimum on iki gol. üç yerden hat-trick işte. Onun artık manuelde artık kim bilir yirmi tane mi gol atarsınız, kırk tane mi gol atarsınız. Manuelde de deck point'i seçebileceksiniz ve ayrıyetten aldığınız puanlar rakibin total puanına göre, mesela eski lig modunu buna updatelemeden önce Giant Killer olayı vardı bizde. Çok düşük bir takımla giriyorduk. Rakibimiz çok güçlü oluyordu. Onu öyle yenerek bize daha fazla puan geliyordu. Onu geri getirmişler bir bakıma yani. Aşağı yukarı öyle. Geri kalan şeyler aynı. Ee, yani yine beş tane adamdan seçebileceksiniz diyor. Bu aynı. Bu sefer refresh'e limit ekle. Hani sürekli dap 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 refresh yapıyorduk ya güçsüz biri gelesiye kadar. Ona limit eklemişler. Yoksa herkes gene beş kişi arasından seçilecek. Onda bir sıkıntı yok. Sadece çok fazla şey bulamayacaksınız. Refresh'liye refresh'liye şey yapın. R N G falan bunları da gene şeyde bakacağız. Şuradan bir bakalım kendisine. Adam portresini hiç beğenmedim açıkçası. Garip çizmişler. D C olarak geliyor. Bond olarak geliyor. Ben atmayacağım açıkçası söyleyeyim. Çok sağlam gelecek bu arada. İnanılmaz sağlam gelecek ama benim e, takıntımı biliyorsunuz. bin beş yüz D B olmadan atmam. O yüzden şu an yedi yüzlerdeyim. Bunu D C'yi pas geçeceğim. Hatta Festi bile pas geçeceğim. E, R N G ile ilgili yenilikleri buradan okuyalım hemen. R N G ayarlamaları şeyleri yapılırken e, fazla yani bilenin, yani doğru adam dribble yaptı, siz tackle yaptınız, almanızın olayı artacak diyor. Ona göre ayarlamışlar. Ve e, New R N G olayını falan filan friendly ve grup maçlarda şu an için test edeceğiz. Bunu zaten demişlerdi. Sonra online'a da gelecek. Lig modu anla-, açıklamıştık zaten şeyden oraya. Hidden skill icon during matches. Bu neymiş? Ayrı şeye, e, efekte sahip olan hidden skill'ler aynı maçı. Mesela diyelim iki tane full body'si var. Onlar combine'lanacak diyor ama bunu pek anlayamadım ama aynı şeyler tek bir tane şey üzerine toplanacak. Mesela nasıl diyeyim? Bond'u falan mı löp diye göstermeyecekler? Ne demek istediklerini anlamadım. Pasifler ve hidden skill'ler buna dahil edilmeyecek diyor ama neyi göstereceksin kanka pasiflerle hiddenler buna dahil değilse? Vallahi cidden bunu anlayamadım ama pasifler ve hiddenler dahil edilmeyecek diyor. Bir şeyleri iki tane üç tane varsa toplayıp tekte birleştirecek diyor ama ne olduğunu anlayamadım bunu açıkçası. İngilizce şey değil de an, e, Türkçe'ye çeviririm. Neyi kastettiğini anlayamadım o. Zaten bir tane hidden var, bir de pasif var. Onları birleştirmeyecekse aynı yerde yer kaplamasın diye başka neyi koyabilir? Onu anlayamadım. Clearing the ball yani. Top hani size geliyor ya. Löp diye vuruyorlar. Hangi adam ne yaparsa yapsın intercept tackle alamıyorsunuz. Top sizin yani bazen salak salak clearliyordu ya, arka top sizin kalenizin önüne gidiyordu öyle saçma sapan şeyler. Öyle clear mi olur diyordunuz. Onu çözmüşler. Yani top direkt sizin kalenizin önüne falan gitmeyecek. Gerçi genelde bizim kalemizin önüne değil rakibin önüne atıyorlardı. Onlara şey yapıyordu ama. Ayrıca taça falan filan atabilir. Mesela topu atıyorsun direkt taça atacak yani adam topu. Taçtan size verecek topu. Siz ona vereceksiniz. Öyle bir olay da getirmişler. Ki bence mantıklı. Direkt topu taça atma olayı da şey yani olması lazımdı. elliden yüze çıkartmışlar maksimum friend şeyini. Ee, seviye seksen beşe kadar. seksen beşe kadar elli idi friend sayınız. yüz olmuş. seksen beşten sonra yüzden ee, yok lan. Pardon, herkes de elliymiş sanırım. Ben bir belli bir şey var zannediyordum. Herkes de elliymiş. seksen beşin üstü leveldeki şeylere yüze çıkacak. Yani artık herkes yüz, yüz arkadaşı olabilecek. Daha fazla kişi ekleyebiliriz yani.
Onun dışında Dream Collection haberi gelmiş. Zidane geliyor Piemonte'den. dört yüz seksenlik pası var. Special Skill Step Feed. Senin zaten pasın yok muydu? Bana bir bakmak istiyorum. Yani boşa getirilmiş bir hareket olarak gördüm pası. Tam dört yüz seksen çok sağlam pas. İnanılmaz güçlü pas. Hatta çoğu metada dört yüz seksenlik pas yok yani. En güçlülerden biri olabilir Zidane'ın pası. Ama yani pası zaten fena bir seviyede değildi yani Zidane'ın diye hatırlıyorum. Bakayım. Neydi kanka senin pasın? Yani dört yüz elli. Kaç veriyordu? dört yüz seksen mi? Yani otuz momentum full body için inanılmaz bir şey. Pası kesilmeyecek büyük ihtimal ama intercept'i ben bunu burada görmedim. Burada da doğru intercept. Ama intercept verse diyeceğim. Intercept'i zaten şeyden verdi. Aynen. Ondan vermiş. Bence güzel olmuş. One two verebilirdi belki P R'la falan ama intercept'i zaten verdi. Çok sağlam, inanılmaz sağlam bir adam olacak bu arada. Ee, dört yüz seksenlik force'u var. Full body'si var. En kötü yani yüzde on beş falan olur ki bence yüzde yirmi. yüzde yirmi full body. Daha da fazla olursa cozutur yani. Pasını kimse kesemez yani bu adamın. dört yüz seksen artı yirmi beş full body ile falan. Onun dışında direkt e, hotline'ı ve bond yazmışlar. Neymiş? Agility. Mavi geliyor Zidane. Çok yani ne bileyim. Beni ilgilendirmez. Mavi kurmuyorum. Kırmızı kuruyorum. Zaten kırmızı gelse de atmazdım. Mavi geldi. Şu an büyük ihtimalle diğer hesapla atacağım. üç yüz D B atarım. E, ikinci hesapla. Onda mavi kurma olayım var çünkü. Direkt hotline'ı var. yüzde beş de bırakırlar umarım. Çünkü bu da Revol gibi yüzde on falan verirse direkt var buna, at şu şeyi, gol atsın yani. Cruyff'e falan. yüzde on çok fazla olur çünkü. İki tane special skill bloğu var. Yani Kanser Misugi'den sonraki o yaptıkları da çok saçma bir şeydi. yüzde kırk, yüzde elli falan böyle bir şeydi. yüzde elli, yüzde altmış mıydı? İki tane hareketini birden blokluyordu. Kanser Misugi'den sonra gelen ilk adam iki special skill bloklamada. Yani o kaçarın yok yani. O sen bir şeyini bloklasan, <laughs> korusan bile kaçarın yok çoğu adamdan. Bir de üstüne üstlük auto intercept yani. T D F'lerden daha iyi bir adam olduğunu şu anda bak. Şöyle T D F'lerin ilk geldiği ana bakarak bir de buna bakarak T D F'lerden iyi bir adam olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Show'dan yani. Ben de olsa Show'yu mu oynatırım, bunu mu oynatırım? D M'de oynadığımı düşün, bunu oynatırım. Follow pasifi inanılmaz değerli ama auto interceptsiz maalesef yani Show'cum. Cidden çok sağlam bir adam yapmışlar diye bayraklarını da atalım. Burayı da okumayacağım zaten, kendi kendine şey yapmışlar. Videoya bakalım tekrardan. Şöyle kapatalım. A O'mize bakacağız şimdi. A O'dan sonra şu ticket'ları atacağız ve bu arada inanılmaz şey yapıyorum. Kaşınıyorum. Her tarafım dökülüyor. Artık dökülme sürecine girdik. Yandı, yanan elimiz dökülüyor. Yenisi çıkacak yerine. Yılan gibi deri değiştiriyorum.
Aoi'nin zaten e, Bachos'a karşı gördüğü şeye al- baktınız. Her türlü stadı alıyor. Yani nereden verirsen ver top, Bachos'a karşı stadı alıyor. Yani ceza sahası dışından vurdum. Kendi şeyimde, maçımda. Oradan bile şeyi alıyor. Eşit bondlarda bu arada. Eşit bondlarda ceza sahası dışından bile atıyor. Ben kornerde kendim ilk geldiğinde denemiştim. Çoğuyla kornerden verdim pası. Çapraz ve bayağı bir çaprazdı. Oradan vurdum. Şutun zaten çaprazdan düşmeme olasılığı da var. Birazcık düşmüyor. Oradan bile aldı yani barı. O kadar sağlam adam yani Bachos'a karşı. Ki Müller'e karşı denemedim. Ee, Müller olan varsa Discord'dan ya da yorumlara yazsın. Yarın Müller'e karşı da deneyebiliriz. Bu canavar yani adam. Bunun dışında tek sıkıntısı ileri götürmeniz. Şu an statlara bakıyorsunuz. Dribble falan biraz düşük kalmış diyorsunuz. Şut on bir K olsaydı keşke diyeceğim. O zaman yani Bachos'un kurtarma ihtimali falan kalmazdı. Şu an bile zaten yüzde otuzları zor görüyor. O zaman yirmilerde kalırdı. Her vurduğu gol olurdu. Bence olabilir zaten. Adamın counter yok kontrolü hariç. Defansifi biraz düşük kalmış. Yani Non-Japon'a karşı bile alamıyor. kırk dört. Gerçi benim bondum kırktı ama adam zaten debuff. Çoğu bondda oynamazdı. Benim kurduğum e, unique takımda oynuyor. Onda bile kırk dört kırk altı görüyor ki rahat geçiriyorlar. Ben üzerine gene de koydum defansif hareketleri. Çok şey yapmasınlar diye. Boş bulup her pozisyonda atmasınlar diye. Belki F P ile falan non-Japonları tutarız babında. Japonlara zaten defans yapamaz. Non-Japonlara da böyle ucundan böyle ıh diye belki yüzde on beş ile falan alır. Onun dışında fizikalde güzel dokuz bin beş yüz falan. Gayet sağlam. Very good'u var. Ben e, bunu şey Plunge'ın voleyi eklemeyi düşünüyorum. dört yüz seksen mi dört yüz yetmiş beş mi? Very Good'da biri hesaplasa, Master falan bunu izliyorsan bir hesapla da ne kadar etkiliyor Very Good'un olayı yani. Şeyden daha fazla vuruyor mu yerden? yüzde beşi var çünkü yani. Onu bir birisi şey yapsa yazsa belki Nina'nın chart'ta falan görsem low ball'ı da eklerim tackle yerine. Onun dışında catch killer'ı var zaten. Reis. Hem Müller hem Bachos. İkisinin de içinden geçmek için gelmiş. Yeşil Japon takım skillim iki oldu. Bir bakıyorsunuz bir tane daha Yeşil Japon buluyorum. Yeşil Japon'dan kurmaya başlıyorum. O da olur. Bu arada kalsa direkt blue yani. Kalsınız varsa bence hiç yorulmayın bu adamın peşine takmaya. Direkt geçiyor sizi. Intercept dört yüz doksan All intercept bile bar zor zar zor görüyor. Hatta göremiyor yani. Anca son stamina'da falan olacaksınız da full power avantajınız olacaksınız. Belki öyle alırsınız. Kalsı bunun peşine takmanızın bir anlamı yok. Japonlarla eşleşse zor olur. Geçemiyor çoğu zaman Japonları. Kırmızı non-Japonlar da birazcık zor zaman veriyor ama onun dışında mavi non-Japon bulduğunuz zaman ya da ne bileyim bir chest basa karşıda, çünkü düşürücülerden <laughs> korunmak için çoğu kişi koyuyor. Ben dahil.
Chest pasa falan bulduğunuz zaman onun üzerinden yardırır geçersiniz. O yüzden güzel. En yüksek şutu şu ana kadar dört yüz seksen. Ke-, şeyden de düşürme köşeden. Gayet okey bir şut. beş yüz falan olsa yakında güzel olurdu ama yani o da yapacak bir şey yok. yedi buçuk bond. Bond dedim Allah'ım ya. yedi buçuk düşürmesi de var. Benim şu, şu ile birleşince on buçukluk bir düşürmesi oluyor. Geç kanka. Otobüsçük. Şu ile birleşince on buçukluk bir düşürmem oluyor ve yani karşıma full debuff mı geldi diyelim. Adam yirmi bondlarda falan geziyor. Onu ben onlara düşürüyorum. on küsür bondu oluyor. kırk tane, e, koruma şeyi de var. Hatta kırk dört koruyor kendisini. E, Baços. Bu zaten direkt seksen korunuyor. Adamla aramda neredeyse otuz bond farkı oluşuyor. Bir gol yiyince de kaçıp gidiyor zaten full debufflar benim karşımda. O yüzden şu an benim takımın en zayıf kaldığı full bondlar. Kaldı ki full bondlar da değil. Full bond kurup kırk dokuz elli yapıp altı yedide kalkan koyanlar. Birkaç tane Sakaki falan koyanlar var. Onlara karşı biraz zayıf kalıyorum ben çünkü. Onların bir tek bondu benden yüksek oluyor. Yoksa full elli bond yapanları da ben gene on buçuk düşürüyor. Benim seviyemi çekiyor. Ama debufflar <laughs> benden kaçacak delik arıyor. Onun dışında yüzde beş bunu dört yüz sekseni beş yüz dörde çıkartıyor. yedi yapsaydın da beş yüz on, <laughs> beş yüz on üzerine çıksaydı dedik ama yok. Baços'a bir savaşma şansı vermişler bunu beş yaparak. Bence buna gerek yoktu. Aoi dedin, kanser dedin, tamam. Enerjisi bitmeyen bir manyak ama kanka sen bunu bin üç yüz elli falan yapaydın da şuraya bir auto intercept koysaydın Aoi'nin tam kanserliğini o zaman hissederdik. O zaman intercept direkt, e, üzerinden pas da atamazlardı. Maça girmeleri gerekirdi. Tam kanser olurdu. Kaldı ki zaten orta sahanın böyle gıdım ilerisinde matchup'a girseniz zaten D M ile defansa falan matchup'a girmenize hiç gerek yok. A M'de böyle cheat pasa gibi zayıf birini bulduğunuz anda onunla matchup'a giriyorsunuz. Hop ceza sahası içinde vuruyorsun gol. Yani direkt acımıyor yani Aoi. Tam bir bıtık can sıkıcı. Her şeyi basmanız gerekiyor tabii ki. O zaman çok canlar yakarsınız Baçosların, Müllerlerin. Neysecim şuraya gelelim. yedi tane var. Burada bir tek hedefimiz var. Bir tane. O da Diaz. Ee, Diaz'ı bulsak Star Garanti vay be. Diaz'ı bulursak Napoli'yi tackle'ını direkt alırız, yapıştırırız ama çok zor yani bu havuzun içinde Diaz'ın gelmesi. Selectable'lardan gelmedi. Buradan gelmesi de zor. Geçelim kanka hemen.
Eleven geldi. Harika. Tank. Ay Allah'ım. Satacağım bu arada ya. Çok fazla eser birikmiyor zaten. Bir baksana. İşte şunları, şunlar yüzünden ha. Bunlar çok şey yapıyor. Event'ten kastım ben bunları. Onlara bir boundary break yapıp şey yapmam gerekiyor. Ee, bir boundary break yapıp onlardan kurtulmam gerekiyor. Videodan sonra onu yapsam iyi olur. Şunu da attığımız zaman son step'te kalacak bak, biliyor musun? Şunu atacağım, elimde beş tane kalacak. Dördüncü step'te bitecek. Keşke bir tane daha olsaydı.
行くぞ翼くん。
Son eser garanti. Bir tane ticket alamamışım ya harbiden. Hangi gün girmedim, ne yaptım bilmiyorum da. Bir tane ticket alamamışım.
行くぞ翼くん。
Vay Rainbow.
おう、イサク。
Her yer deri oldu yemin ederim şu anda. Kankacığım oradan çok şey istiyorum ama bir tane Napoli'li yaz verir misin? Yok canım, soda verdi. Bencecik. Birinci step'e atalım. iki, üç, üçte bir tane S R garantimiz var. Pardon, bu beş lan. beşte garanti değil miydi?
行くぞナトレーザー。
Allah Allah. Garanti sanırım ya, bakayım. Şurada çıkarsa garanti derim. Bakıyoruz. Harbiden garanti işte beşinci step değil mi?
また翼と戦いたくてここまで来たんだ。
Kardeşim so long yani yıllar oldu gelmeyeli, dört yüz kırk yani. Şu an hiçbir altıma yaramıyorsun Natureza'cığım. Senin diğer halinde almadık da yani. Hiç olmamasından iyidir. Belki ileride bir Natureza'mız olur. Bekleriz kendisi. Ortalıkta yoktu uzun zamandır. İstiyordum istiyordum gelmiyordu.
絶対に決める。
Kırmızı hali benden çıktı takımdan, ondan sonra geldi.
よし、ここだ。
Club böyledir işte. Adamı çıkartırsınız, oynatmazsınız böyle bir iki ay. Sonra istediğiniz adamı verir size. Kaç tane attık kanka ya? Kaç tane var şu an? Bir dakika. otuz sekiz. Tamam. sekiz tane alalım şöyle. iki, beş, altı, yedi. Tam sekiz değil mi? Bu dokuz oldu böyle. Şu an otuz beş mi? Bir tane mikser atacağım. Aynen. Bakayım. Şu an tam otuz. Aynen. Bir tane mikser atalım. Sonra son stepleri de atarız. Geçen sildim çünkü o kadar. kırk tane falan. Bir mikseri boşa attık. Ama mikserde de artık gelecek adam kalmadı yani. Hepsi var. Öylesine bandır breaklik adam için biriktiriyoruz.
この野望、誰に も止めさせるもんか。
Ulan bunu der demez. <laughs> Gelecek adam kalmadı der demez Napo'yu vermesi. Çok önemli bir kart değil bu arada. Gayet çöp bir kart da. En azından full burst kanon geldi diyelim. Ne diyelim. Yeşillere bir adam daha yani. Napocuk.
Son S S'larımız büyük ihtimalle. Çünkü dörtten hiç vermedi şimdiye kadar. Bunu da alalım gidelim. Dance ve havai fişek.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Vak vak işte. Vak vak deyince aklıma Anya geliyor. Vak vak. İki tane geldi kardeşim. Kardeşim oradan bir Diaz alabilir miyim kardeşim? Son şans. Ya abi niye böyle yapıyorsun ya? Aa,
マンツーマンマークだけは誰にも負けねえ。
lan cidden bekletmemi falan ne kadar şeyim böyle. Diaz diyorum, Diaz geliyor. Geçen Victor'una mavi dedim, Victor'a mavi geldi. Kanka sen bir işe yaramazsın. İlk çıktığında biraz kanserdin ama tek hareketlik adamsın yani. Yine Diaz dedik, Diaz geldi. <laughs> Vallahi ilginç yemin ediyorum ya. Ben videoyu kapattıktan sonra bir şeyler mi dilesem? Allah'ım
行くぞ、翼くん。おう。
zengin olalım falan. Çünkü burada dediklerim gerçek oluyor. Club'dan olmadığı da garanti yani. Neyse, e, bu kadarlık yeter. Bu kadarlık yani. Bugünlük bu kadar yeter. Yarına varsa e, bir Diaz, Diaz nereden çıktı? Müller olan bir kişi. A I'yi Müller'e karşı da deneriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Delphi ile kapatalım.
シュートだろうとチャンスメイクだろうと、ゴール前での仕事は任せてくれ。
Öyle.